Evet, merhabalar. <clears throat> Kaş yolunda ilerlerken Kaputaş plajını gördük. Bayağı araba park etmişti. Şöyle Kaputaş plajından önce de çok güzel adacıklar görmüştük.
Kaputaş plajı. Ha. There is plage here.
Baksana, evet. Santim akıyor ama.
Dünyanın bir sonu var, inadına lan yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar yar.
Şöyle iki adacık arasında çok kısa mesafesi olan bir burun var. Suyun temizliği buradan bile anlaşılıyor. Çadır kurmak ve kamp yapmak yasak. O sıcacık olmuş. Millet sıcaktan bayılmış. Ciddi sıcak var. Birçok güzel yer var doyamadığımız ya. Gezerken. Yani keşke şöyle sınırsız vaktimiz olsa da gittiğimiz yerde bıkana kadar dursak. Örnek veriyorum, şuraya gelip şurada bir hafta dursak misal. Efendim dikkat ol.
Allah Allah.
Efendim gel.
Soyunma kabinlerine ve lavaboları, tuvaletlere böyle şey bir yer yapmışlar. Şurası duş yeri. Hemen arka tarafta. Efendim gel oğlum. Hemen lavabo gibi. Gayet güzel şöyle soyunma kabinleri oturaklı. Hemen arkada. Efendim wait. Duşlar mevcut. Ben de en son yerde daldıktan sonra duş almamıştım. Hem onun için hem de sahili göstermek için indik buraya. Şöyle tesisler var. Bir şeyler yiyip yiyebileceğiniz.
Ja. Da ist alles drin schon.
Çok yabancı. Kaputaş. Buranın ismi Kaputaş Halk Plajı olarak geçiyor.
Dalga büyük mü?
Ha? Dur. Efendim bekle. Dalga yok. Şezlong ve şemsiyeler için buradan fiş kestiriyorsunuz, fiş alıyorsunuz. Efendim?
Sen kendine mi
Hı. Ha, bakın ne var diye.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Kaputaş plajı. Öyle de görmüş olduk. Bir 5-10 dakika denize girip duş aldıktan sonra yolumuza devam edeceğiz Kaş istikametinde. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.